Ay.
Oh, yeter artık ya, koşmayalım.
Ha vallahi doğru diyor. Ciğerimi elime alacağım neredeyse.
Eyvallah kız. Benim de ciğerim çıktı, benim bir kılım kırıldı ha.
Hadi kızlar, geri dönelim. Ya kadını öyle bıraktık. Bir bakalım iyi mi değil mi?
Aa, kız sen aklın peynir ekmekle yedin, ne yaptın Direş?
Ya Nazgül benim için hiç rahat değil. Ya ne yaptık biz böyle?
Biz? Vallahi kusura bakma Belo, ne yaptıysa sen kendin yaptın.
He, karıyı iki seksen halo gibi yere serdin vallahi.
Ama kız orada bir gözüme girdin. Bir sevdim seni, helal olsun. Aferin kız, aferin.
Ya deme öyle Nazgül.
Ayo, ayo. Kız ben asla haksızlığa gelemem Belo. Bunu unutma. Asla gelemem. Ne demişler? Yiğidi öldür, hakkını yeme. Tamam mı?
Ya bak ben gidiyorum. Gidip görmeden rahat edemeyeceğim.
Dur burada dur. Hele bir adım at. Asfalta sererim seni ha. Dur durduğun yerde.
Ama Nazgül.
Ne ama ne ama. O bizim düşmanımız be Belo. Boş ver, ne yapacaksın iyi mi kötü mü sana ne?
He, hem o karıyı fıçırtma gibi uçurmadan önce düşürecektin. Geçmişler olsun.
Ne yapıyorsun kız? Aa, kız jandarmayı arayacaksın. Teslim olacaksın yoksa.
Ya jandarmanın ne işi var jandarmaya? Ne jandarma? Ben Hazar arayacağım.
Ha tamam. Kız sakın bir şey anlatmayasın.
Tamam. Hazar sevgilim.
Efendim hayatım.
Ya şey çarşıdayım. Gelip beni alır mısın?
Niye bir tanem? Kötü bir şey mi oldu?
Yo. Yo bir kötü bir şey olmadı. Şey ben sadece seni görmek istedim. Gezeriz diye.
Tamam hayatım. Sen konum at, ben geliyorum yanına.
Tamam aşkım tamam.
Kızlar, bugün bu yaşananlar üçümüz arasında büyük bir sır olarak kalacak. Sus mu? Sus. Söz ver kız. Söz ver.
Başka çare mi var ya? Sos.
Aferin. Bakın bu sır bizimle mezara kadar gidecek. Tamam mı Belo? Tamam mı Afet? Tamam mı kız?
Ya tamam. Allah.
Aferin. Kız.
Seninle baş başa kalmayı o kadar özlemişim ki.
Ben de.
O kadar güzelsin, o kadar iyisin ki her gün şükrediyorum evliliğimize.
Hadi söyle.
Neyi?
Canını sıkan şeyi. Ne oldu, annemler mi yine bir şey yaptı?
Yok yok, annemler bir şey yapmadı. Ben yaptım.
Sen, sen ne yapmış olabilirsin ki hayatım?
Ben birine zarar verdim.
Zarar verdim derken?
Hayat güzel. Her şey güzel. Sen güzelsin, güzelsin. Sen güzelsin, güzelsin. Dolasın masayı.
Nazgülerle beraber. Birini dövdük biz.
Birini mi dövdünüz? Gittikçe komikleşiyor bu hikaye. He, anlat bakayım.
Ya şey işte. Nazgülerle beraber Elmas'ın yanına gittik.
Elmasın mı?
Evet. Ya onlar yanlış bir şey yapmasınlar diye ben de gittim. Ama asıl yanlışı ben yaptım. Şöyle. Onları ayırayım derken merdivenlerden attım kadını.
İyi yapmışsın hayatım. Bir saniye geliyorum ben. Hayırdır birader? Neye bakıyorsun?
Ağa mı diyorsun lan kıvrak?
He lan sana diyorum dingil.
Ağır oldu o dilini koparmayayım.
Hazar aşkım sakin ol.
Aşkım otursan geliyorum ben. Geç. Geç. Neyi koparıyorsun lan sen?
Dilini.
Dikkat et de önce ben senin dilini koparmayayım. Utanmıyor musun lan karıma bakmaya öküz?
Sen benim kim olduğumu bilmiyorsun galiba. Kazım lan ben. Paça Kazım.
Ha öyle mi Kazım? Sana ne lazım biliyor musun Kazım?
Ne lazım?
İşte bu lan.
Hazar!
Lavuk! Gördün mü ne lazımmış?
Ya ne yaptın sen Hazar?
Gereğini yaptım hayatım. Hadi geç otur. Bir ambulans çağırsın. Ee hayatım, nerede kalmıştık? Siz kimi dövmüştünüz? Evet.
Aman Adanalı, canım Adanalı. Ben sana yandım güzel delikanlı. Oo, oo, oo. Ya oğlum Fırat, şu benim parçayı çal bakalım bir.
Hemen ağam.
Benim dünürüm, benim mangalım çok meşhurdur. Ne demişler? Adanalı'nın yüreği mangal, mangalı lokum olur. Aha da bu lafımı unutma.
<laughs> Çok yaşasın. Ne güzel demişler yahu vallahi. Fakat dünürüm ne iyi ettik buraya geldik ya.
Ya.
Nasıl böyle sakin, huzurlu bir yer burası. Başka gelecek kimse yok değil mi? Yani misafir falan olmayacak.
Senin gözünü Allah doyursun.
Yok vallahi kendim için demedim yahu. Hani bir sürprizle falan karşılaşmayalım diye.
Yok yok, kimse gelmeyecek. Hanımlarımız da gelemeyeceğine göre hayat bize güzel. Doldur boşalt, doldur boşalt. Tut şu mangalı, telefon çalıyor. Tut, tut yanmasın. Zaten biraz kurudu gibi. Tut. Alo, Bela gelinim ne oldu? Mangalın kokusunu mu aldın?
Mangal mı? Yo, burada mangal yok baba. Ama senin hemen gelmen lazım.
Ne oldu? Anangiller seni aracı ettiler değil mi? Eve dönelim diye. Söyle onlara geri gelmeyeceğim.
Ben de evde değilim ki zaten baba. Karakoldayım.
Nerede nerede? Karakolda mı?
Evet baba. Şey, Hazar birinin kafasında birazcık şişe kırdı da. Şimdi adam yoğun bakımda, Hazar gözü altında.
Ne, neyin altında?
Gözü altında baba, gözü altında.
Ha, tamam kızım anladım anladım. Kapat sen kapat. Hemen geliyorum.
Tamam baba.
Hayırdır ne olmuş karakol falan dedin nedir?
Hazar gözü altındaymış.
Ne?
Gözü altında.
O ne demek ya?
Ben ne bileyim. Kız senin kızın, dille kızının dili.
Anladım anladım. Yürü yürü çabuk gitmemiz lazım.
Ya evladın var mı derdin var benim dünürüm. Ya gene kursağımızda kaldı Fırat. Gel lan buraya. Mangaldaki etlere bak yanmasın. Bak şişeye de dokunma vallahi işaretledim ha.
Emrin olur ağam.
Ha, yürü. Ulan bu evlatlar yok mu bu evlatlar?